Hepinize selam gençler. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz biliyorsunuz değil mi? Videonun da başında gördüğünüz gibi Prime ile nasıl abone olunur onun videosunu çekiyorum. Evet. Kendim yeni bir hesap açtım göstermek amacıyla. Şöyle göstereyim sizlere. Öncelikle kendimi bir takip ediyorum arka plandan. Gördüğünüz gibi kendimi takip ettim. Buradan abone oluna tıklıyoruz. Ee, buradan abone ol kısmı var. İşte gördüğünüz gibi otuz sekiz T L. Bizim amacımız bedavaya abone olmak, beleşe abone olmak. Yana geliyoruz. Prime ücretsiz abonelikte ücretsiz denemeye başlasın dedik. Direktman bizlere Prime'ı deneyin diye Prime Gaming'a attı. Buradan Prime'ı deneyine tıklıyoruz. Devam K diyoruz. Türkiye olarak seçiyoruz. Buradan e-posta adresinizi girmenizi isteyecek. Aşağıdan Amazon hesabınızı oluşturun kısmı var. Oraya giriyorsunuz. Evet, hesabı oluştur dedik. Sonra kod gelecek. Hemen e-postanıza gelip kodu doğrulamanız ve voila! Kodumuzu doğruladık. Yükleniyor sayfamız ve yüklendi. Ee, sonra da hesabımıza direktman giriş yapmamızı istiyor. Kaydımıza olduk. Şimdi bir girişimizi sağlayalım. Evet, direktman giriş sağladım. Burada telefon numarası istiyor. Ben not now diyorum. Alt aşağıdan not now seçeneği var. Onu seçebilmenizi tavsiye ediyorum. Böyle, böylelikle daha rahat oluyor. Onayla diyorum ki hesabımızı bağlasın Prime Gaming'a. Ee, ondan sonra ve burada en önemlisi, kartınız olmadan zaten yapamazsınız. Kartınızda bir nokta on sekiz T L civarında bir para olması lazım ama merak etmeyin. Direktman iptal ettireceğiz eğer tabii isteyenler olursa veya devam etmek isteyenler olursa diye. Ee, buradan bir tane bir kart belirliyorsunuz kendinize. Evet, kartımızı girdik. Kartımızı girdikten sonra burada kartınızı ekleyin tuşu var. Bunu geldik. Ee, burada sizden adresinizi istiyor. Benim tavsiyem yok, yok, yok kardeşim. Yaşadığınız şehri, mesela ben Kastamonu diyeyim, eyalet, il, merkez. Posta kodunu ben her zaman sıfır yedi, çift sıfır, üç sıfır. Ee, bu kısımda gerçek telefon numaranızı yazmanız gerekiyor maalesef ki. Ee, kod gelecek diye tahmin ediyorum. Yazalım. Başında sıfır olmadan bu arada. Evet. Başında sıfır olmadan denedik. Devam et dedik. Ve diyor ki ücretsiz denemeyi başlatın diyor burada direktman. Ben başlatın diyorum ücretsiz denemeyi. Tamamdır patron. Hadi yapalım şu işi. Buradan hesap diyoruz. Hesaplardan Prime'a tıklıyoruz. Amazon açılıyor. otuz gün bedava dene diyoruz. Ondan sonra start your otuz day, <laughs> otuz day. <laughs> Accounts, Prime. Evet, şu anda Prime'ımız başlatılmıştır. Ee, buradan tekrardan şeyimize geliyoruz. F beş atalım bir önce. Biraz karışık anlattım ama sizlere anlatırken değiştirmeyi düşünüyorum. Ücretsiz abone ol seçeneğine tıkladık ve ah, gelmemiş lan abonelik tagım. Bir dakika. Selamlar. Merhaba. Ve geldi. Gördüğünüz gibi bir aylık abone. Bu kadar basit.